Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta her her adım bir hız artı bir hız oyununu oynuyoruz. Açıklamasına bakalım. Her, her ad, adımda bir hıza hoş geldiniz. Açıklayıcı bir açıklama olmuş. Daha fazlasını yazmamış <laughs> herhalde. Oynayalım. Aa, arkadaşlar bu arada fark etmemiştim ama ben bu oyunu daha önce oynamışım herhalde. Olsun, olsun. Önemli değil. Bunu da Roblox oynuyoruz diye paylaşacağım. Bu arada çok hızlı koşuyorum. Herhalde biraz daha hızlı falan koşmam. Spin varmış. Spin çevirelim. Abicim spin çevir. İki kaldı. Ne verdi? Anlamadım. Bir şey verdi mi vermedi mi? Aa, hı, fazla hız varmış. <laughs> Bitirelim şurayı. Çok fazla hızlı koşuyoruz. Neredeyse karakteri kontrol edemeyecektim. Çok yavaş yürüyoruz. Çok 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 yavaş yürüyoruz hatta. Bir şey değil mi? Çok çok çok. Aa, artık ay kısmına geçebiliyormuşuz. Biraz daha normal <laughs> yürüyoruz şimdi. Günlük hediyeler kısmından izler. elli üç saniye içerisinde hediye verecekmiş. Bakalım görelim, vere dur. Aa, değmemesi <laughs> gerekiyormuş.
Ya sırf kamera açım yüzünden öldüm ya. Ben bunu saymıyorum ya. Kamera açısı yüzünden öldüm. Bir dakika. Gene öldüm. Neyse oraya da gitmeyeyim. Hmm. Olmadı. Ay kısmı zor. O yüzden eski kısma geri döneceğim. Hop, bu. Baksanıza arkadaşlar. Bitiriyorum burayı. Burayı gerçekten çabuk bitiriyorum. Artık alalım, on beş zaferimiz var artık. Aa, yürüyemiyor muyum ne? Artık daha normal yürüyorum. Daha normal yürüyorum. Artık koşma derecesine geldim biraz. O insin. Ben o arada o inene kadar şuraya gideyim. Sen gelene kadar şuraya gideyim. Kendimi riske atıp sürekli daha daha ileriye gitmeye çalışıyorum. Artık koşma derecesine geldi karakter, o yüzden zor kontrol ediyor. Burada Düştük. Şu hızlı koşmalı bir yol vardı burada. Şura. Şurayı bitiririm bu hızla herhalde diye düşünüyorum. Buraya daha mı fazla hız lazım acaba? Durduğum yerde hızlanmama rağmen bitmiyor hani. Ne verdi? Hız verdi. Tamam. On hızla başladım. Bura olmaz. Kadar şuraya giderim. Hatta o gelene kadar düş. Ya çok hızlanınca kontrol etmesi zor oluyor arkadaşlar. O yüzden hızla geçilecek yerleri geçmek lazım. Al. Alındı. Alınsın. Bu a a a. Diye bakacağım. Şu koşmalı yeri zaten üç yüz dört yüz hızla bitiriyorum ya. Hani error. Neyin errorunu verdin sen şimdi bana?
He? Kayıt uygulaması mı error verdi ki? Yok, kayıt uygulamam error vermemiş. Neyim error verdi o zaman? Bana bunu söylemen gerekmiyor mu? Neyin error verdiğini söylemen gerekmiyor mu bana? He? Ha sivri zekalı. Abone <laughs> oldum şimdi, ver bana. Tamam. Anladım. Tamam. Tamam. Dıt. Bir tane kızın içine <laughs> girmişim nasıl becer. iki yüz hızla bitirmeye çalışacağım. Yok, iki yüz hızla yavaş. Ben geçer geçmez sönüyor. Ha, üç yüz yetmişe çıkmış. Hızımı <laughs> görmedim. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bu arada dün attığım on dört dakikalık video YouTube tarafından kaldırılmış bir şekilde. Nasıl kaldırıldı bilmiyorum. Bu video ülke tarafından izlenemez denmesine rağmen görüntülemeler alan Kaldırılmış. Yüzlü görüntülemeler almış zaten. Milletin videoları milyonlarca izleniyor. Diyecek sivri zek sivri zekasız dostlarımız gelip de bana söylemesin. yüz kırklı abonelerde bu bu yüz izlenme iki yüz izlenme de önemli yani. Ben de yüz bin aboneye gelip milyonlarca kişinin videomu izleyeceğini bilmiyor mu? yüz yani yüz bin kişinin de yüz bin aboneye geldiğimde mesela yüz bin kişi benim videomu iki kere izlese iki yüz bin kişi izlemiş olmayacak mı? Olacak tabii. Yani ama küçük yüz, yüzlü aboneli kanal, bir kanal için bu da önemli bir şey yani hani. Anladınız mı? Neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.